Sen gibi de mi? Bak bir de bir, baktım, bir şey alamazsın. Ben <laughs> geldiği günden beri takip ediyordum evet. Lionel'i. Evet. Ee, oradan esinlendi. Oradan yani erkek çocuğum olursa dedim. İsmini Mes kuracağım. Böyle Allah bana bir oğlan verdi. O da evet. en sorumlu bir oğlu evet. <laughs> İsmini Messi kurduk. Ali Umut Messi. Evet. Peki yenge siz ne düşünüyorsunuz o Vallahi ben mi? eşim kuracağım zaman kuracağım demişti zaten Messi'yi hiçbir şekilde de bilmiyorum sevindim yani Messi'nin koymasına adını. Siz de maç <laughs> musunuz? Evet hatta hamileyken çok izliyordum üstüne tekmelerini He? bir daha tutuyordum. Dışım Barcelona fanatiyon da. İzleyin <laughs> izleyin. Böyle atik böyle çalışkan temiz bir insan olur. Başarılı bir futbolcu olurum inşallah Türkiye'ye hayırlı olsun. <laughs> Türkiye'nin on numarası. Evet. annem. <laughs> <laughs>